Evet dostlarım, şimdi de Airdeck, Airdeck model bir taban iki doksanlık bir bot, Fox marka. Şimdi biraz bundan bahsedeceğiz. Yine üzerinde de iki nokta üçlük Honda'nın e, motoru var. Bu da, bundan da bahsedeceğim sizlere. E, her şeyle hem bir testini yapalım, hızını ölçelim. Neler yapıyor, neler yapabilemiyor. Hepsini tek tek anlatmaya çalışayım kardeşim. Düşünen için de e, yine bir bilgi olur bu e, anlatacaklarım inşallah. Videonun devamında görüşürüz. Evet kardeşlerim, iki nokta üç Honda iki doksan Fox Airdeck taban modeli bu kardeşlerim. Size Airdeck tabanını da tanıtmış olayım. Nelerde kullanabileceğinizi de söylemiş olayım. Ee, şimdi kardeşim Airdeck taban botlarla ilgili zaman zaman konuşuyoruz bazı kardeşlerimizle. Yani böyle bir bot almayı düşünen kardeşlerimizin Airdeck tabanda neler yapabileceğini bilmesi gerekiyor. Neler yapamayacağını da bilmesi gerekiyor. Airdeck taban modellerde düşük H P'li makineler kullanmanız gerekecektir. Böyle bir bot alırsanız. Neden böyle söylüyorum? Ee, Airdeck tabanlar öyle ya da böyle şişme olduğu için en nihayetinde hava var içerisinde. Ee, ayağa kalkmanız durumunda esneyecektir. Ee, botun dengesi, böyle bir bot için konuşuyoruz. Bakın içi çok geniş. Görebiliyorsunuzdur inşallah. İç genişliği müthiş büyük. Şimdi bu iç genişliği botun zemine iyi yapışmasını sağlıyor. Dolayısıyla e, botun devirmesini engellemek amaçlı. Fox özellikle bu konuda başarılı bir bot yapmış. Ama sonuçta airbag taban mı? Airdeck taban. Neler yapabilir, neler yapamam, yapamaz e, anlayın diye söylüyorum. Airdeck tabanda ayağa kalkmanız çok zor. Sorun olur. E, sürekli esneme gösterecek, esneme yapacak. Dengesizlik e, yapacaktır yani öyle ya da böyle. Bu arada hızlarını da gösteriyorum. Biraz öne geleceksiniz böyle makinalarda. Olabildiğince öne gelin. Şimdi hız testini de yapacağım tabii ki bunun. O bahset, bahsedeyim biraz daha da öyle karar verin. Ee, şu gazı keselim. Şimdi kardeşim airdeck taban aldınız. Av yapacaksınız.
Avcılığa çok uygun değil. E, av sırasında sizi yoracak birçok etken çıkacak önünüze. E, oltanıza vuran balığın mesela alımı almak konusunda sorun yaşarsınız. Ayağa kalkmanız icap eden durumlarda sorun yaşarsınız. Ama yemlemek amaçlı e, işte böyle sırtı yapabilirsiniz oturarak, e, sırtı amaçlı. E, yine büyük balık geldi mi yine problem kardeşlerim. O balığı alırken öyle ya da böyle bir takım hareketler yapıyorsunuz. Yapmaya çalışayım size. Ya, e, bu botun dengesi o noktada eksik kalır. E, ama e, Fox Airdeck taban e, tabiri caizse sazancı kardeşlerimizin arasında tank diye geçer. E, bu neden tank diye geçiyor? E, performansı, dayanıklılığı, e, botun kendi iç dengesi gerçekten mükemmel. Bu noktada e, o, o tür avcılıklarda e, yem bırakma, yem alma, balığı tutulmuş sazanı, tabii ki burada trofelerden bahsediyoruz. E, alırken kullanılma amacına uygun bir bottur bu. Airdec tabanı da ara sıra gösteriyorum size. Şimdi ben her bastığımda esniyor. Öyle ya da böyle esniyor. Şimdi ayağa kalktığımda ne oluyor kardeşlerim? Bakın ben ayakta şu anda olta attığımı düşünüyorum. Balık vurduğunu düşünüyorum. Ee, sürekli bir güvensizlik hissediyorum kendimde. Evet kardeşlerim bakın. Airdec tabanın e, bota nasıl oturduğunu, iç yüzeyin nasıl oturduğunu e, görün diye söylüyorum. Şuralarda bir bağlantı noktası söz konusu değil. Tabanın sadece şu alt bölümünde bir tane ahşap parça varmış. Ee, şurası, şurasını da göstereyim size bakın. Bu taban şiştiğinde şu ayna yerinin altındaki şu ahşabın arasına sıkışıyor. Ee, bu tabi ayna e, yerine bağlanmış bu parça zeminin durumunu kontrol ettiğimiz, e, sazancı kardeşlerimizin çok sıkça kullandığı, denizde de tabi kullanıyoruz ama bu göl zeminini araştırıyorlar. Bu, bu botun etiketini de şöyle göstermiş olayım. Fox iki doksan tank gibi bir bot kardeşlerim. Kumaş dayanıklılığı falan müthiş. Fakat avcılık noktasında hangi avcılıklarda kullanabileceğinizle ilgili bazı şeyler söylemiş oldum. Denge konusunda yine tekrar tekrar söylüyorum. Çok büyük bir şey denge beklemeyin. Bakın ne olursa olsun botun üst zeminine ayağınız giriyor. Yani esneme noktasında söylüyorum. Yani katı bir zemin yok altınızda. Suyu hissettirmiyor size. Yani ızgara taban gibi bir hissiyatı yok. Suyu hiç hissetmiyorsunuz ama bu sefer ayaktayken de esnemeler, o tabanın ayağınızın altındaki esnemeleri, suyun sizi sallıyor olması, e, havanın durumu gibi koşullarda bu botta bazı problemler yaşayacaksınız kardeşim. Bilginiz olsun. Profesyonel sazancı kardeşlerimizin ilk tercihidir bu tip botlar. Genelde yani söylüyorum ben. E, genellikle bu tip botlarla yem bırakma, avlanma, e, gerçekleştirilir. Arkasında da iki nokta üçlük Honda'sı var. E, böyle bir bota iyi, çok iyi uyum sağlamış. Daha büyük bir e, şey olsaydı, motor olsaydı belki, benim gerçi dokuzluk yanımda, hani takıp denerim ama gerek duymadım. E, dokuz, altılık son diye düşünüyorum böyle bir bot için. altı E P'lik bir motoru son olur diye düşünüyorum. Şimdi hızlarını da ölçeyim sizlere. E, motor hızlarını da bir alalım bakalım. Bu botta bu motor ne hızlara ulaşacak kardeşlerim. E, Allah'a emanet olun. Airdeck tabanla da ilgili böyle kısa bir şeyler anlatmaya çalıştım sizlere. Airdeck taban bu kardeşlerim. Izgara tabanla airdeck taban arasındaki fark ne? Yine ızgarayı tercih etmem. Airdeck, airdeck tabanları, yani air şişme tabanları tercih ederim ama profesyonel aynalı olması şartıyla. Yani komple aynasız olan şişme tabanları kesinlikle tercih etmem, almam. Almayın da de almayın diye de sizlere öneririm. E, şişme tabanlı, profesyonel aynası olmayan, şundan bahsediyorum. Şişme taban, profesyonel aynası olmayan botları almayın kardeşim. En azından airdec tabanı olsun. Izgara taban botlarda da tabii ki almayın diyemem. O da e, kullanılabilecek nitelikte bir bot. Ama onu tamamen iç sularda kullanırsınız. Suyun her hareketini hissedersiniz. Airdec tabanda suyun hiçbir hareketini hissetmiyorsunuz. Yani ayağınız bu su hareketlerinden e, bir hissiyat almıyor kardeşlerim. Şimdi hızını test edeyim kardeşlerim. Kardeşlerim saatte dokuz kilometre hıza ulaştı. Biraz rüzgara karşı gidiyorum şu anda. Tabii ki çok sert bir rüzgar değil yani ama hızı belki bir kilometre, iki kilometreden fazla etkileyeceğini düşünmüyorum. Tersine de bir deneme yapacağım ama yani e, yuvarlak hesap konuşalım. on on bir kilometre hızı geçmez böyle bir bot. Botu çok beğendim bu arada. Kumaşı, yapısı çok güzel. E, benim dediğim tarzda avcılıklara çok çok uygun. Ama fiyatı da bir o kadar pahalı kardeşlerim. Yani e, öğrendiğim kadarıyla on beş bin lira civarındaymış böyle bir bot. Ama harika. Çok beğendim botu. Kumaşı, yapısını vesaire kardeşlerim. Evet dostlarım, ölçüm saatte on kilometre, on bir kilometre dediğim gibi çıkıyor. Ee, e, tam bir sazancı botu. Arkadaşlar altı E P'ye kadar da çok rahat makine takılabilir. Bu iki nokta üçlükte üç kişiyiz şu anda. Gayet yani yeterli bir ulaşım için kullanılır böyle üç kişi ama e, sazan için, sazan avı, oltacı sazan avı için mükemmel bir bot. Çok beğendim. Ee, arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bu videonun da böylece sonuna gelmiş olduk. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı avcılıklar, rastgele kardeşler.